İlk adımımız, ama sadece adaletle iş bitmiyor ki. Onunla birlikte ele almamız icap eden, bugün bütün genel başkanların da ısrarla üzerinde durduğu, biz yalan söylemeyiz, iftira etmeyiz, yetim malına el uzatmayız, hırsızlık yapmayız, İtibarımızı yükseltmek için israfta bulunmayız. Uçak dolusu korumalarla dünyayı dolaşma diye bizim bir derdimiz olmaz. Onun için adalet mülkün temelidir. Ama birinci prensip bütün bunları kapsayan ahlaki ve manevi değerlerimizin önemsenmesi, önde tutulmasıdır.
Güzel bir el sanatı tesbih. Sağ olun, var olun.